Evet dostlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben Deniz Hasan hocanız. Bugün sizlerle W1209 dijital termostatın menü ayarlarını beraber inceleyeceğiz ve ayarlamasını yapacağız. Daha önceki videomuzda zaten beraber bağlantısını yapmıştık. Bunu kuluçka makinamızda kullanmıştık hatırlarsanız. Ama termostatımızın menü ayarlarına çok detaylı girmedik. Sadece kuluçkada bize yetecek kadarını öğrenmiştik. Orada bırakmıştık arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey şu. Önce adaptörümüzle ilgili birkaç bilgi vereceğim arkadaşlar size. Ardından menümüzün ayarlarına gireceğiz. Şimdi adaptörümüz bu arkadaşlar. Bunu daha önce belki tanıttım size ama yine dikkat ederseniz çıkışı, output'u DC 12 volt 1 amper. Arkadaşlar bu adaptör hem bu dijital termostatımızı çalıştırmaya yeter hem de kuluçka makinamızda kullanacağımız 12 voltluk fanımızı çalıştırmaya yeter. 1 amperlik bir adaptör. Şimdi bu adaptörün dikkat ederseniz bir şey daha göstereceğim size bununla ilgili. Bağlantı ucu böyle. Yani bu ucu özellikle şuradan kesmek istemedim. Bunun da değişik nedenleri var. İlerleyen sürede farklı projelerde falan bu ucu kullanırım diye. Yapacağım şey şu. Bakın bir ucu iç kısmında kalıyor. Bir ucu bu dış kısmında kalıyor. Bunu da beraber şuradan bakın firma zaten bize göstermiş. Demiş ki artı içi dışının gövdesi, şu görünen gövdenin metali de eksisi demiş arkadaşlar. Bunu baz alarak bağlantımı yapacağım. Yani bileceğim şey şu. Şunun iç kısmı artı. O yüzden adaptörümün gövde kısmını şimdi şuradan çıkartıyorum. Beraber şu bağlantısını beraber yapalım arkadaşlar. Şu bağlantısını beraber yapalım. Ondan sonra da zaten dijital termostatımıza bağlarız, çalıştırırız. Şimdi şöyle iki tane kablo ayarladım. Bakın bunları görün. Önceki videomdan da bu kablolarımızı hatırlayacaksınız. Bir tanesine şu şekilde bir bant doladım. Bu bant benim birazdan göreceksiniz artı ucum olacak. Onu özellikle oraya bağladım arkadaşlar. Şunu görün. Bakın şöyle bir kablo yaptım. Bunu bunun dışına geçiriyorum şöyle. Kablomun diğerini de birbirine temas etmeyecek şekilde şu iç kısmına geçiriyorum arkadaşlar. Görün bakın şöyle içine geçiriyorum yavaşça. Ve sert bir şekilde de itekliyorum iyice otursun diye. Temassızlık olmasın, herhangi bir temassızlık. Şimdi yapacağım şey ise bunu dışına bant geçirerek sıkıca bantlama. Temassızlığı önlemek adına şöyle çok sıkarak bantlayacağım arkadaşlar. Herhangi bir temassızlık olmasın diye.
Evet, bayağı bir sert sıkmam gerekiyor. Yoksa temassızlık oluyor. Daha önce bunu birkaç kere yaptığım için biliyorum. Şimdi bu bağlantımız tamam. Şu şekilde görün sizde. İzola bantlarımı da dışına doladım. Şunu söylemiştim size. Buraya bant doladığım artıydı. Diğer uç ise eksi. O zaman yapacağım şey şu. Termostatımın da zaten üzerinde şurada görünüyor. Artı parlama yapmasın diye şöyle biraz eğiyorum. Artı 12 volt GND. Şu K0 K1 de şu benim rolemin uçları arkadaşlar. Onu da diğer videomda zaten detaylı bağlantısını yapmıştım. Şimdi yapacağım şey şu. Hemen uçlarımı bağlayayım. Termostatımı çalıştırayım. Bakın izola bantlı olanı artı kısmına bağladım. Diğerini de eksi uca bağlayıp sıkıştırıyorum arkadaşlar yavaşça. Çok fazla zorlamadan. Sonuçta hassas bir devre zaten. Küçük hassas bir devre. Bağlantım tamam. Şöyle görün siz de bağlantımı. Şimdi fişimi prizime takıyorum. Evet, termostatım çalışmaya başladı. Şöyle probum da burada dursun, görün lütfen onu da. Probumuzu da görün. Beraber şimdi ayarlamasını yapacağız arkadaşlar bunun. Biliyorsunuz biz bunu bir önceki videomuzda kuluçka makinamızda kullandık. Ama bunu kuluçka makinamızda kullanmak zorunda değiliz. Farklı birçok uygulamada kullanabiliriz arkadaşlar. Ne gibi diyeceksiniz? İşte bir önceki videomuzun yorumlar kısmında da çok fazla sordunuz. Soğutmada kullanabilirsiniz. Bir mikserin karıştırıcının belli bir seviyeye, ısıya geldiği zaman durması için kullanabilirsiniz gibi. Isıya duyarlı her türlü devrede bu termostatımızı kullanabilirsiniz. Arkadaşlar termostatımızın üzerinde 3 tane ayar düğmesi var. Birincisi set düğmesi, artı düğmesi, eksi düğmesi. Biz bunu genelde basit evde yaptığımız homemade ev yapımı kuluçka makinelerinde kullanıyoruz. İlk etapta direkt sıcaklığı ayarlamayı öğrenelim arkadaşlar birlikte. Yapacağım şey şu. Set tuşuna bir kere basıp bıraktığım zaman yanıp yanıp sönmeye başlıyor. Bu şu demek arkadaşlar. Benim sıcaklığı ayarlayacağım değer demek bu. Mesela kuluçka makinesi yapacaksam 37,5'a bunu ayarlıyorum. 35, 36, 37,5. Sonra set tuşuna basıyorum. Set tuşuna bastıktan sonra zaten direkt ayarlandı demek bu. Sete bir kere daha basıp bırakayım, görün ayarlandığını. 37,5'a bakın ayarlandı şu an. İlk ayarımız bu arkadaşlar.
Şimdi bunun kendi içerisinde P0, P1, P2, P3, P4, P5 diye 5 tane farklı ayar modu var. Belki hepsini kullanmayacağız ama bazı arkadaşlarımızın işine yarayacak modlar olabilir bunlar. Bunları da bir sırasıyla öğrenelim. İlk öğreneceğimiz ayar modu arkadaşlar P0 modu. P0 modu default olarak cold, soğutma için gelir. Ama biz bunu eğer kuluçkada kullanacaksak ısıtmaya almamız gerekir. Onun için de şöyle giriyoruz bakın. Set tuşuna basılı tutuyorum arkadaşlar. Set tuşuna basılı tuttuğum zaman P0 çıkacak. P0 benim ilk modum. Tekrar bunun içine girmek için set tuşuna bir kere daha basıyorum. Bakın H tuşu çıktı. Heat'ın H'si. Basıyorum. Eksiye ya da artıya fark etmez. Cold geliyor. Cold'da dikkat ederseniz yanındaki çalışma ledim sönüyor arkadaşlar. H'ye aldığım zaman çıkışın aktif olduğunu, C'ye aldığım zaman kapalı olduğunu göreceksiniz. Benim için kuluçka makinesinde kullanacağım için bu H olacak ve set'e basıyorum. Belirtilen ayarımı yaptıktan sonra set tuşuna basmam demek, o onun program hafızasına saklanması demek. Bir diğer menü tuşumuz, menü ayarımız P1 modu arkadaşlar. Basılı tutuyorum. P0 göründükten sonra P1'e girdim. Bakın R tuşuna bastım. Eksiye bassam da bir şey olmaz. Yukarıdan aşağı doğru iner bu sefer de. P1'e geldim. P1'de set tuşuna bastım. Arkadaşlar P1 tuşu gecikme ayarı demek. Yani şu, bu şu demek. Ben 37,5'ta sıcaklığımın sabit kalmasını istiyorum. Gecikme değerimi 2 dereceye ayarladım. Dijital termostatım 2 dereceye ayarladığım zaman 39,5 derecede çıkışını kapatır, ısı lambasını ya da rezistansı durdurur. Ama ısısı 35, 37,5'un altına indiği anda da çalıştırır. Yani 2 derece ne yapıyor? Üzerine tolerans ekliyor. 37,5'a ayarlamıştım. 2 derece tolerans verdim. 39,5 yaptı. Bunu illa 2 derece yapmak zorunda mıyım? Yok. 1 derecede yaparım. 0,2 de yaparım. 0,5 de yaparım. Bu benim elimde. Beraber bunu yapalım hadi beraber arkadaşlar. P0'ı gördükten sonra artıya bastım. P1 modu göründü zaten. Set tuşuna bastım. İçine girdim. Bakın default 2 derece geliyor dikkat ederseniz. Bunu azaltıyorum. O 1 derece yapacağım arkadaşlar bunu. Yok, 1 de yapmayayım. 0,2 derece yapacağım. Set tuşuna bastığımda bunu hemen hafızaladı. Hafızaya aldı bunu. Şimdi 0,2 yaptım. Ne oldu arkadaşlar? 37,5'a ayarlamıştım ya. 37,5. Üzerine 0,2 ekle. 37,7'de lambam çıkışım kapanacak. Soğumaya başlayınca 37,5'ta çıkışım tekrardan aktif olacak. Lamba bağladıysam lambam aktif olacak. Böylelikle 2 derece ne yapmış oldum? Tolerans vermiş oldum. Bir diğer menü tuşumuz arkadaşlar, menü programımız P2 modu. P2 modu benim en yüksek sıcaklık olarak Firma tarafından ayarlanıp gönderiliyor 110 derece olarak arkadaşlar. Bakın P2 110 derece. Bu default ayar. Şimdi ben bunu kuluçkada kullanacaksam 110 çok yüksek bir sıcaklık. 38-40 derecede mesela diyeyim ki kapat çıkışı artık, ısıtma başka. Bakın ayarladım şu an. Bunu 38'e de ayarlayabilirim. Daha düşük bir sıcaklığa da ayarlayabilirim. Onda problem yok. Sıcaklığı istediğim değere ayarlayabilirim arkadaşlar. P3 ise P2'nin tam tersi arkadaşlar. En düşük sıcaklık demek bu ayarlayabileceğim. Şimdi P0, P1, P2, P3'e girdim. Bakın eksi 45 derece. Eksi 45 derece olmaz. Ben bunu kuluçkada kullanacaksam eğer artıya basarak artırıyorum bunu bakın. Ne olsun? 35 derecenin ya da 30 derecenin altına inmesin. 35 dereceyi set ettim bakın, gördünüz mü? 35 derecenin altına indiği anda çıkışı komple kapatıyor. Dur diyor. Bozulur içimdeki malzeme. Bunu bir buzdolabında kullandıysanız eğer soğutucu olarak içerideki malzemenin bozulmaması için ne yapıyor? Bunu yapıyor sizin için. Ve son olarak bir diğer şeyimiz arkadaşlar, ayar modumuz P4 modumuz. P4 modu bizim için kalibrasyon modu arkadaşlar. Şöyle hemen göstereceğim onu. P1, P2, P3, P4 kalibrasyona girdim. Bakın 0 derece. Bu şu demek. Yanıma bir tane harici bir tane termostat aldım, getirdim. Şuraya koydum arkadaşlar, hemen yanına. İkisini kıyasladım. Yandaki 37.7'yi gösterdi. Benim bu da 35.7'yi gösterdi. Arada 2 derece fark var. Benimki 2 derece daha düşük. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bunu kalibre etmem lazım benimkini. Bunun doğru olduğuna eminsem şayet. Bunu 2 derece gösterdiği değeri artıracağım. Onu işte tam olarak bu moddan artırıyoruz arkadaşlar. P4 modundan. Şuna basılı tutuyorum. Ayar moduma giriyorum, P moduma. Girdim P1, P2, P3, P4. Set tuşuna bastım. İçine girdim 0 derece. 2 derece az gösteriyor diye arkadaşlar. Bakın 2 derece yukarı çıkartacağım şimdi bunun gösterdiği değeri. Şöyle hızlı basılı tutayım. 2 derece set ettim bakın. Şimdi ne oldu? Az önce 24'ü gösteriyordu. Bakın 2 derece artırdım. Şimdi 25-26 civarında bir şey göstermesi lazım. Evet, 26 dereceyi gösteriyor. Bunu görün arkadaşlar lütfen. Peki hocam benim makinem yüksek gösteriyorsa, ortam daha düşükse ne yapacağım? Yine yöntem aynı. Set tuşuma basılı tutuyorum. P1, P2, P3, P4'e giriyorum arkadaşlar. Bu sefer de bakın eksi yönde ayarlayacağım. Ona da müsaade ediyor. Gördünüz mü?
Eksi 2 azalt diyeceğim bu sefer de. 24 2 azalt 22 derece bir şey. 21 ya da 22 arasında bir şey gösterecek şimdi, göreceksiniz sıcaklığımı. Evet, 22 dereceyi gösterdi sıcaklığımı. Alet çok fonksiyonel bir alet arkadaşlar. Son bir modumuz kaldı. Ayar menümüzde P5 modumuz. Yine şöyle yapsam daha iyi görürsünüz. Basılı tutuyorum. P0 moduma giriyor. P1, P2, P3, P4, P5'e giriyorum. Set ettim. Diyor ki 0. P5 arkadaşlar benim gecikme çalışma dakika olarak gecikme çalışma süremi gösteriyor. Mesela 37,5'a ulaştı termostatımın probu gösterdi değeri. 37,5'a ulaştıktan sonra eğer bu ayarı 5 yaparsam 5 dakika sonra çalış anlamında bu. 10 dakika yaparsam 37,5'a ulaştıktan sonra 10 dakika sonra çalış anlamındadır bu. Bu ayarı farklı devrelerde, farklı projelerde kullanarak işleminizi yapabilirsiniz. Hemen bu ayarı da beraber bir yapalım. Şimdi P2, P3, P4, P5 set ettim. Bakın şuradan artırıyorum. Artı tuşundan 5 dakikaya set ettim. 5 dakika sonra ulaştıktan sonra sıcaklığa devremi çalıştır anlamında bu arkadaşlar. Bu da böyle bir ayar. Son olarak belki işimize yarar ya da ayarladığımız değeri unuturuz. Nasıl geri ayarlayacağımıza geri dönmek için bazen bilemeyebiliriz. Onun için şunu yapacağız. Cihazımızı resetlememiz gerekebilir. Resetlemenin değişik yöntemi var. En bilindik yöntemi artı ve eksi tuşlarına aynı anda basılı tutuyorum ve bu esnada ekranımı gözlemliyorum arkadaşlar. Bastım. Ekranımda hepsi 8 olduğu anda çıkışım resetlenmiş demektir. Evet, cihazım resetlendi. Fabrikadan ilk çıktığı günkü ayarlara döndü. Zaten LED'imin söndüğünü de gördünüz. Üzerindeki LED'imin şu an çalışmayı bıraktı. Tekrardan cold moda geçti. Bu ayarımız da böyle arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.